Evet sevgili takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz iyidir inşallah. Ben tatil modunda olduğum için pek bir yer bulamıyorum. Bakım yapmak için, açılım yapmak için. Ne bulduysam artık, nereye bulduysam orada açıyorum. O nedenle kusura bakmayın, böyle tam tekmil bir çekim sistemim de yok ama bugün size Cadı Tarotu ile bir açılım yapmak istiyorum. Yanında da Tanrıça Rehberliği kartlarımızla destekleyelim istiyorum. Aslında bugün size e, Büyülü Aşk Tarotu bakmak istiyor idim. Fakat e, hepsini çeviremedim. Yeni gelen bir destem bu. Aslında yeni gelmedi ama daha doğrusu hiç açılım yapmadım. Çünkü e, İngilizce kılavuzu var ve hepsini çeviremedim açıkçası. Biraz farklı bu sistemden, klasik sistemden çok farklı. O açıdan çeviriyi tamamlayınca size bununla güzel bir açılım yapacağım. Harika sonuçlar veriyor. Evet. Şimdi ilişki içerisinde olduğunuz kişiden bahsedeceğiz. İlişki içinde olduğunuz kişi, beni takip edenlerden var ise o sizle ilgili nasıl bir ilişki başladı, nasıl devam etti, ilişkinin sorunu ne, nasıl çözebilirsiniz? Bununla ilgili bir e, video olacak bu. Yani ilişkimizdeki sorunları nasıl çözebiliriz? Bir aşk piramidi açacağız. Hadi bakalım. Evet. Kolektifi açıyoruz. Çok zıpladılar. Niçin acaba? Kolektifi açıyoruz. İlişkimizdeki problemlerle nasıl baş edebiliriz ve neler yapıyoruz hata olarak ona bir bakalım, olur mu? Evet, kolektif için, kolektif için bakıyoruz ve Allah'ım ilahi kanaldan gelen bilgiyi e, bu kartlar aracılığıyla kolektif adına e, bana sun ve de e, doğru şeyleri, hakikati, ilahi kudretinize sunduğu kadarını, bilme hakkımız olan kadarını bilmesi için aracı olacak kartlarımız. Hadi bakalım. Evet, açılımımıza başlayalım. Sizin için kesiyorum. Şöyle bir açılım yapacağız. Görüntü biraz, kusura bakmayın. Şimdi yukarıdan çekeceğim. Bu açılımı yapayım. Çekimi oradan devam edeceğiz.
Evet. Değerli arkadaşlar, açılımımız bu şekilde. Ee, şimdi hadi bakalım. Evet. Evet, bayanlar. Çok fazla yük taşıyorsunuz üzerinizde. Burası kesin. Evet. Açılım bu şekilde. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım şimdi. Ee, flash açık değil mi? Açmasak mı acaba? Hı? Biraz şey. Neyse. Oo, ışığı kapattım resmen. Bu çok da olmadı değil mi? Evet. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar. Biraz daha kısacağım.
Bazı arkadaşlar videoları, yani tanıtımla ilgili yaptığım videolarda e, öğrenmek yerine bize açılım yap diyenler oldu. Ben de onları dinleyerek biraz daha açılım yapmayı tercih edeceğim bundan sonra. Yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlar. Ama şu anda abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız da sevinirim. Şimdi bu ilişki nasıl başlamış? Sanıyorum e, bizi şu anda dinleyenlerden bir tane birçoğu çocuklarla iş yapan insanlar olabilir mi acaba? Öğretmenlik, işte anaokulu öğretmenliği ya da çocuklarla çalışan terapist olabilir ya da çocuk mağazasında çalışan bir e, ne derler e, bir arkadaşımız olabilir. E, bir şekilde çocuklarla çalışan, çalışma durumu e, sırasında tanışmış olabilirsiniz bu kişiyle. E, ve size zor anınızda çok yardımcı ol, olduğu anlaşılan bu kişi. E, çünkü öyle bir kart çıkmış ve e, zor zamanlarda hep e, daha doğrusu ne olursa olsun işiniz, zor zamanlarda birlikte olmuşsunuz bu insanla en baştan beri. En baştan beri zor zamanlar emek harcamışsınız başlangıcında. Fakat e, aslında güzel bir ilişki enerjisi alıyorum ben buradan bizi dinleyenlerden. Fakat e, dişi taraf, dişi taraf sanki e, bu, bu gerçekten e, çok yardımsever insanların, e, bizi izleyen insanlar e, kesinlikle hem eril hem dişil tarafın ciddi anlamda yardımsever insanlar olduğunu seziyorum. Çok iyi insanlar bunlar. E, e, ilişkideki hem kadın tarafı hem erkek tarafı, dişi yani eril, ikisi de çok e, iyi insanlar. Fakat e, sanıyorum erkek daha böyle dişi eril tarafın daha çok böyle e, kendi e, iç dünyasına, e, ne istediğine ya da e, acaba yanlış mı yaptım gibi duygulara çok daha fazla kapılan bir insan olduğunu görüyorum. E, dişil taraf ise biraz daha ben bu yükü taşıyamam, e, olursa olur, olmazsa olmaz, e, çabuk vazgeçebilecek bir enerji içerisinde. Ama bir taraftan da yardımcı olmak istiyor. Böyle bir çelişki. Aslında bunları çözebilecek bir enerjisi, bir e, birikimi var. Ama nedense o yükü çok taşımak istemiyor. Çok yapışmıyor ilişkiye. Yani erkeğin bu konuda çok daha fazla azmi olduğunu görüyorum. Ya da korkuyor. Yapsa bile, yaptığını zannetse bile gerçekten çok fazla yük almak istemiyor. Ya böyle bir ilişkiden yeni çıktığı için belki, ya da bu, bu ilişkiyi Yürütmek istememek değil ama e, daha çok fazla bu ilişkiye yapışmadığı için olabilir. Belki e, çok sahiplenmedi ilişkiyi. E, öyle de demek yanlış olabilir ama çok yükünü almamış üzerine. Erkek tarafı çok daha fazla e, ilişkinin yürümesi, ilişkinin düzelmesi veyahut da tam kıvama gelmesi için çok daha fazla enerji harcayacak gibi görünüyor. Ama hatta hiçbir şeye hayır demiyor neredeyse. Evet, hayır diyemiyor ya da size e, yetmese bile onun nezdinde aslında e, çok fazla e, ödün verdiğini düşünebiliyor bazen. Ama ben ne olursa yaparım diyor. Ne gerekiyorsa yaparım. Yeter ki karşı taraf mutlu olsun diyen çok son derece verici bir insan. Son derece şefkatli bir insan ve ilişki tamamen sev- şefkat içerisinde. Yani erkek tarafının çok büyük bir enerjisi var bu noktada. Çok büyük bir enerjisi var. Ve yalnız ilişki aslına bakarsanız hem erkeğin hem de kadının iyilik halinde bulunduğu için dengede devam ettiği bir ilişki olarak görebiliyoruz. Ama ama bakın sizin en büyük probleminiz ne? Ona gelince aslında o sadece kendiniz olsanız ilişkinin içerisinde çok iyi devam edecek. Çünkü içerisinde, içinde hem sevgi hem şefkat var bu ilişkinin. Fakat siz başkalarını çok fazla dinliyorsunuz. Bu bir kadın özellikle o, o ya erkek tarafına ya da siz kadın tarafına, yani dişil ve eril hangisi olduğunu bilemiyorum. Biraz etki ediyor olabilir. Yani doğru insandan akıl alıp almadığınızı iyi denetlemeniz lazım. İyi bakmanız lazım etrafınıza. Gerçekten doğru mu akıl alıyorsunuz? Ona bir bakın. Ya da gerçekten ben ne istiyorum? Benim arzum ne? Eğer bizi dinleyen erkekse ya da kadınsa ikisi de şu soruyu sorsun kendine. Ben bu ilişkiden ne bekliyorum? Ne istiyorum? Karşı taraf ne istiyor? Benim hatam ne? Siz bu ilişkide tam olarak gerçek arzunuzun ne olduğunu bilemiyorsunuz ve de çok da bu ilişkiyi sahiplenemiyorsunuz bundan dolayı. Zor zamanlarda birlikte olmuşsunuz. Böyle bir süreç içerisinde evet çok iki tar- orayı karşı tarafı üzmemek için iki taraf da çok şey yapıyor ama siz başka insanların etkisinde kalıyorsunuz. Bu ilişkinin çözümü için kesinlikle e, biraz daha sabretmek, biraz daha e, kendi kararlarını kendin vermek, başkalarını dinlemeden ya da doğru insandan bakın alacaksınız. Alıcılık ama doğru olanı almak için kendine izin ver. Enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini artacak. Al ama bunu yaparken kendi süzgecinden geçirerek kararında başkalarının, o olumsuz insanların kararından etkilenme. Kendi kararını kendin ver, kendinden emin ol. Ne istediğini öncelikle bil. Ne istediğini bilmiyorsun. Acaba bu ilişki Evliliğe gitmeli mi, gitmemeli mi? Bu adamı gerçekten ilahi anlamda, ilahi tutkuyla seviyor muyum, sevmiyor muyum? Belki de sevmiyorsunuz. Belki de tam o kadar onun sahiplenecek kadar ya da sevildiğinizi mi hissetmiyorsunuz? Bu e, enerjideki eksik olan bir şey, iyi, iki iyi insanın birlikte olup bazı şeylerin duygusal anlamda eksik kalması, e, doyurulamaması. Bunu açık açık konuşmanız gerekiyor. Başka insanlardan etkileniyorsunuz. Aslında ilişki kendi içinde çok iyi devam edecek. Ya, çünkü iki tarafında yardım etmeye, karşı taraf empati duygularının çok yüksek olduğu enerji var burada. O anlamda başkalarından etkilendiğinizi düşünüyorum. Ve e, üzüldüğünüz zamanlarda başkalarına bu hikaye şöyle oldu böyle oldu diye anlatmak yerine inanın bana daha fazla yaratıcı etkinlikle bu üzüntünüzü başkalarına anlatmak yerine sanat terapisinden ya da e, kendi kendinize yaratıcı etkinliklerden bulunarak e, belki belki aşkla ilgili kitaplar okuyarak, ilişkilerle ilgili çözebileceğinizi düşünüyorum bu konuyu. Ama gidip de başkalarına bunu işte o yanlış kişi kimse anlatmayı tercih etmeyin. İlişkinin enerjisinde kendi kendinizi mutlu edebilecek, bu ilişkiyi çözebilecek o enerjiyi kendi için, içinizde daha çok yaratıcı özelliğinizi ortaya çıkararak e, belki bu da bu yönünüzü ilişkiye yansıtarak veya o kişiye yansıtarak çok daha donanımlı halinizi o kişiye göstererek e, daha kaliteli bir ilişki içerisine gireceğinizi söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Yani ilişkinin gerçek sorununun ne olduğunu anladık o zaman. Efendim gerçekten bunu uyduysa, çünkü kolektif için açtık. Alta yazın, uymadıysa da yazın. Ee, uyan arkadaşlarımız yazsın ve bu çözümü gerçekten ilişkiye yansıtsın. Çünkü ilişkide özellikle kadın tarafında, yani dişil tarafta kendi kendine çok üzülüyor. Gidiyor bunu birilerine anlatıyor. Lütfen bunu yapma. Yaratıcılığını kullan. Kendini çok fazla ayrıntıya takılma. Boşu boşuna üzüyorsun kendini. Çünkü gerçekten adam iyi bir adam ve bazı etkinlikler dediğim gibi yoluyla kendini ifade et. Ona yaratıcılığınla, güzelliklerle, okuduklarınla, yaptıklarınla, ilişkinin güzel taraflarıyla git. E, o bunu demiş, bu bunu demiş. Bunlarla çok ilgilenme. Kendine güven, çünkü sende bunların bu potansiyel var ve de işlerin peşini kolayca bırakma. Aman ne olursa olsun deme. Üzerine git, biraz daha sahiplen ilişkini. Evet, hep bütün hayır için olsun diyoruz efendim. Sevgiyle kalın. Lütfen yorumlarınızı yazın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi akşamlar. Beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinir ve hızlıca büyürüz. Teşekkürler.